Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Yusuf Kaplan Boral'ın uyarısı, Batı hegemonyasının çöküşü ve Batılıların korkusu. Tarihin kırılma anlarından birinde yaşıyoruz. Yaklaşık yarım asırdan fazla süren bir kırılma momenti, bir tarihi dönemin veya Batı hegemonyasının bitiş anı bu. Bütün kırılma anları yeniden kurulma zamanlarıdır aynı zamanda. Bir Avrupa Birliği yetkilisinin Borallın imparatorluklarının geri dönüşünden söz etmesi, burada Türkiye, Rusya ve Çin'in birer imparatorluk olarak yeniden gelmekte olduklarına dikkat çekmesi, hem içeriye kendilerini toparlamaları için yapılan bir uyarı hem de başta Türkiye olmak üzere Rusya ve Çin'in muhtemel bir Asya bloğu oluşturmalarına karşı yöneltilmiş bir tehdit olarak değerlendirilebilir. Borrell'ın askeri savunma teknolojisinde ve jeopolitik stratejilerde son 3-4 yılda büyük bir atılım gerçekleştiren Türkiye'yi özellikle hedef aldığını düşünüyorum başka bir ifadeyle Türkiye'nin hedef ve ölçek büyütmesi, gücüne güç katması üzerine Türkiye'ye yöneltmiş çok yönlü, üzerinde derinlemesine kafa yorulması gereken bir tehditle karşı karşıyayız. Bu konu bizim açımızdan hayati. O yüzden ayrı bir yazıda yarın tartışmak istiyorum bu konuyu bütün boyutlarıyla. Batı'nın çöküşüne dair içe dönük bir uyarı Bugünkü yazıda Borrell'ın açıklamasını her şeyden önce içeriye dönük bir uyarı olarak okuyorum. Pandemi sürecinde bütün dünya ülkeleri gibi ekonomik olarak büyük kriz yaşayan genelde Batı ittifakı ülkelerinin, kurumlarının ve şirketlerinin, özelde ise Avrupa ekonomilerinin bu sürecin sonunda dünya üzerindeki hegemonyalarını yitirme tehlikesiyle karşı karşıya kalacakları, gelen felaketi görerek hazırlık yapmaları uyarısı Borrell'ın açıklaması. 1648'de Westfalia Anlaşması'ndan sonra kurulan ve 3 asır süren Avrupa dünya düzeni iki büyük dünya savaşından sonra çöktü. Modernitenin çöküşü anlamına geliyordu bu esas itibariyle. Modernitenin çöküşü postmodernite olarak adlandırılan süreci tetikledi kaçınılmaz olarak. Postmodern süreç, Avrupa merkezci bir dünyanın çöküşünün her alanda itiraf edilmesi, dahası modern tanrı, hakikat, insan, tabiat ve dünya tasavvurunun felsefi olarak insanlığı bir çıkmaz sokağın eşiğine fırlattığının kabul edilmesi süreciydi. Modernitenin her alanda yenilgisinin tescil edilmesi yani. İkinci Dünya Savaşı bunun en çarpıcı örneğini temsil ediyordu. Tanrı fikrini, hakikat fikrini yitiren, tabiata ve bütün yeryüzü coğrafyasına hükmeden modern insanın aklı, kutsayarak kurduğu dünya düzeni ve hegemonyası, aklın insanı araçların kölesi haline getiren, amaçlarını yitirmesine neden olan aşırılıklarının kurbanı olmuş, bilimde, teknolojide, endüstride, maddi gelişmişliğin zirvesine ulaşan modern insan, dünyayı cehennemin eşiğine getirip bırakmıştı. İnsanlığın en karanlık yüzyılı, batının eseri. İşte iki büyük dünya savaşı son yüzyılın bizzat batılı düşünürler tarafından insanlığın en karanlık yüzyılı olarak adlandırılmasına yetmişti. İkinci Dünya Savaşı'ndan günümüze kadar gelen süreç, belirsizliğin ve kaosların hakim olduğu karmaşık bir süreç oldu. Önce Soğuk Savaş denen Batı bloğu ile Doğu bloğu arasında bir danışıklı dövüş yaşandı. Bu süreç, modernitenin, dolayısıyla Batı uygarlığının ve dünya üzerindeki hegemonyasının ömrünü uzattı bir süre. İslam dünyasında postkolonyal süreçte Batılıların güdümünde Batıcıların gönüllü ile uygulanan gibi batıcı projelerin çökmesi aksine İslami söylemlerin Fas'tan Malezya'ya kadar İslam dünyasının en güçlü entelektüel, sosyal ve siyasi aktörleri katına yükselmeleri batılıları ve ajentalarını ürküttü. Bu batılı emperyalistlerin derhal soğuk savaşı sona erdirmelerini terörle mücadele olarak adlandırılan postmodern sinsi bir stratejiyle İslam dünyasının yeniden İslami bir yörünge etrafı buluşmalarına içeriden ve dışarıdan geliştirilen stratejilerle darbe vurmalarına yol açtı. İslam'la postmodern savaş süreci olarak adlandırdığım bu süreç vekalet savaşlarıyla yürütülüyor ve belli bir başarı kazandı. Ama sonuçta Irak, Suriye, Afganistan işgal edilse de, Mısır'da darbe yapılsa da, Türkiye'de darbe girişimi denense de, sonuçta hem Türkiye'nin darbe girişimini destansı bir mücadeleyle püskürtmesiyle, hem de savunma sanayisinde büyük atılımlar gerçekleştirmesiyle beklenen başarıyı elde edemedi. Türkiye'yi durduramadı. Batı hegemonyası bir kaos sürecinden geçiyor büyük bir kırılma yaşıyor. Borrell ve benzeri batılı devlet adamları, stratejistler, batı hegemonyasının çöküşünün nasıl önlenebileceği ve yeniden kurulabileceği sorunu üzerinde kafa yoruyorlar. Kapitalizm Çin'e yerleşerek hegemonyasını sürdürecek gibi ama Batı hegemonyasının sonunu da getirebilir bu süreç. Batı hegemonyasına nihai darbeyi kim vuracak peki? Çin mi, Türkiye mi? Yarınki yazıda bu sorunun cevabının izini sürmeye çalışacağım derinlemesine. Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.